Merhaba arkadaşlar. Size bugün közde eli böğründe yapıyorum. Gelin beraber nasıl yaptığımıza bakalım. Şahane bir şey oluyor. Diyet miyet yok. Diyeti bırakıyoruz. Tuzunu da attım. Birazcık da salça koymam lazım. Bizde domates salçası ve biber salçası karışık oluyor. Bunları koyacağım. Bir yemek kaşığından az koymaya çalışacağım. Bakın burada bir yemek kaşığı alıyorum ama birazcığını geri alıyorum fazla olur diye. Biz bunu ilk Maraş'ta yemiştik. Maraş'ta çok hoşumuza gitmişti. Ondan sonra hep kendimiz evde yapmaya çalıştık. Yani onun gibi yapmaya çalışıyoruz diyelim. Tarif hoşumuza gittiği için sizlere de göstereyim. Sizler de yapın dedim. Artık etiniz ne kadarsa bilemiyorum. Onu siz kendinize göre ayarlayın. Benimki yarım kiloydu. Yarım kilo kuşbaşıyı o malzemelerin içinde karıştırıyoruz. Suyunu sıkıp gidip tepsi, yağladığım tepsiyi bir köşesine düzüyoruz. Suyunu sıkmamın sebebi diğerlerinin de katacağım malzemesini ondan. Hepsine aynı tadı versin diye. iki üç tane, ben üç tane orta boy patates kullandım burada. Küp küp doğradım. Bunların aşamasını, yani doğrama aşamasını size göstermedim ama ne kadar olduğunu size söyleyeceğim buradan. üç tane orta boy patatesi küp küp doğrayarak o karışımın içinden karıştırıp yerine, etin bir köşesine koyuyorum. iki tane büyük boy beyaz soğan ince kıyacağız. Yani çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Onu da o karışımın içine karıştırdım. Tepsinin bir köşesine de onu aldım. Etin bir köşesine patatesi, bir köşesine de soğanı koydum. Sıkılaştırıyorum kendisini ki hani diğerlerine de yer olsun. Bir de bu yanı yanından olduğu için eli böğründe olan, yani bu, bunun için oluyormuş, yanı yanında olduğundan. Malzememin biraz suyu azaldığı için, yağ da az olduğu için birazcık daha ekleme yaptım. Siz isterseniz başta biraz daha fazla koyabilirsiniz.
dört beş tane de orta boy olaraktan domatesim vardı. Bağdan topladıklarımız bunlar. Onları da küp küp doğradım.
Sarımsak sarımsak. Biberin şey.
Onu da bir köşesine alıyorum. Onu da patatesin yanına aldım.
Biberin son olur. Nana.
Ve sarımsağımı alacağım şu an.
Domatesin yanında koy.
İlk önce biber elim gitti ama sonra vazgeçtim. Dedim ilk önce sarımsak olsun. Sarımsağı da aynı o şekilde tüm tüm soyup bir köşesine onu da yerleştiriyoruz. Yani bunu deneyin derim. Misafirleriniz olsun, kendiniz olsun. Çok güzel oluyor bu. Bir deneyin yani. Denediğin zaman bana da yorumlarda yazın. İyi ya da kötü olduğunu söyleyin bana. Kırmızı biberi de onun içine karıştırdım. Biraz sıklaştırayım. Ondan sonra onu yerleştirmeyi düşündüm. İster yeşil biber, ister kırmızı biber. Bizim o an kırmızı biber vardı. Kapya biber diyorlar. Ondan almıştım. Onu doğrayıp böyle dilim dilim yaptım. Onu da yanına koydum. En son kalan suyu da üstüne gezdiriyorum. Fırına atıp pişiriyorum. Akşam menümüz hazır. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.